Özür dilerim. Lütfen beni affet. Canının sıkılmasını istemedim, o yüzden sakladım. Bu kadar üzüleceğini tahmin edemedim. Lütfen yukarı çık. Dediğimi yap, odana çık. Neden böyle yapıyorsunuz? Kasten mi? Hançer, artık düşünemiyorum. Gerçekten düşünemiyorum. Dizimizin yeni bölümünde tansiyon yükseliyor. Tüm detaylar bu videoda sizleri bekliyor. Yeni bölümde heyecan dorukta olacak. Ancak gerçekler henüz tam anlamıyla gün yüzüne çıkmayacak. Mukadder'in sakladığı karanlık sırlar bir süre daha perde arkasında kalacak. Metin'in içinde biriken öfke artık patlama noktasına ulaşıyor. İntikam duygusuyla hareket eden Metin bu süreçte ailesiyle karşı karşıya gelecek. Metin ile Cihan arasındaki bağlar hızla koparken Sinem ise duygusal açıdan oldukça çalkantılı bir dönemden geçecek. Metin'in, Sinem ile Melih'in geçmişteki ilişkisini öğrenmesi ise tüm dengeleri altüst edecek. Bu üçlü arasındaki gerilim, Melih ve Metin'in yüzleşmesiyle zirveye ulaşacak. Sizce bu yüzleşmeden kim galip çıkacak? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı
Unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin.